Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahu Zülcelal Hazretlerine hamd ve senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi, izzet ve inayeti, af ve afiyeti, şifa ve kifayeti bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Muhterem izleyicilerimiz, kıymetli kardeşlerim, Kur'ân'dan Öğütler programımızın yeni bir bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Yüce Rabbimizin bir başka ayeti kerimesiyle bugün inşallah hemhal olmaya, ayeti kerimenin içeriği hakkında sizlerle kısaca bilgiler paylaşmaya çalışacağız. Bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'in Nur suresinin 19. ayeti kerimesini inceleyecek ve bu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizlere emir buyurduğu, tavsiye buyurduğu hususları aktarmaya çalışacağız. Nur suresinin 19. ayeti kerimesinde Yüce Mevlamız Hazreti Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû lehum azâbun elîmun fi'd-dunya vel âhireh vallahu ya'lemu ve entum lâ ta'lemûn. Sadakallahul azîm. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû. İnananların arasında olup, müminlerin arasında olup da hayasızlığın yayılmasını arzu eden kimseler var ya, en teşî'al fâhişetu, hayasızlığın şuyu' bulması için, yayılması için bir muhabbet besleyen, bunu destekleyen, bunu yönlendiren insanlar var ya, lehum azabun elimun fid dünya vel ahire. Bunlar için hem dünyada hem ahirette azap, elim bir azap vardır. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz.
Kıymetli kardeşlerim, ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu hem dünyanın hem ahiretin berbat olmasına neden olan bir suçtan bahsediyor. Bu suçu ifade ederken ayet-i kerimede Rabbimiz bu suçu işleyenlerin mümin olup olmadığına vurgu yapmıyor. Yani mümin olduğu halde, müminlerin arasında olduğu halde, kendisi de mümin olduğu halde bu suçu işleyenler de elim bir azapla karşılaşacaktır anlamına gelecek ifadeyle Rabbimiz Celle Celaluhu herhangi bir tahsisatta bulunmadan, iman sınırlarını belirlemeden, iman etmiş olsun olmasın diye ayrım yapmadan, fuhşiyatı, hayasızlığı yaygınlaştırmayı isteyen, bunun için gayret eden herkese, Allah muhafaza buyursun, hem dünyada hem ahirette elem verici, inletici, zor ve darlığa sokucu bir azap olduğunu vaid buyurmuştur. Ve ayet-i kerimenin son kısmında Rabbimiz Celle Celaluhu Allah bilir ama siz bilmezsiniz derken nelerin hayasızlık manasına geleceğini, neleri işlememiz halinde hayasızlığı yaygınlaştırma anlamına gelecek fiiller işlemiş olacağımızı ve nasıl hayasızlıktan kaçınmamız gerekeceğini Allah'ın bildiğini ve bizim de onun talimatları çerçevesinde kendi bildiklerimize, kendi kabullerimize, kendi çıkarımlarımıza göre değil, Allah'ın ayeti kerimelerinde ifade ve emir buyurduğu ya da yasakladığı hususlara dikkat ederek hareket etmemiz, adım atmamız gerektiğini Rabbimiz tekrar tekrar vurgulamıştır. Kıymetli kardeşlerim, ayet-i kerimede vurgulanan hayasızlık kavramını anlayabilmek adına haya kelimesi üzerinde durmamız icap eder. Haya, mana itibariyle Allah'ın haram ettiği hususlardan kaçınan, iffet sahibi insanların sahip olduğu ahlaksızlıktan uzak durma düşüncesi ve duygusu demektir. Mana itibariyle ahlaksızlık tarifi içine giren ya da kötü ahlak tarifi içine giren her şeyden uzak duracak hassasiyete sahip olanlara haya sahibi denir. Aslında haya, İslam hukukunda iffet diye tarif edilen ve kulun mahza haramdan kaçınması diye açıklanan iffet başlığının altındaki önemli bir kavramdır. Ahlaksızlığın, olumsuzluğun, güzel ahlaka zarar veren her türlü davranışın hayasızlık diye tarif edildiği de düşünülecek olursa, haya ve haya sahibi olma kavramları tamamen İslam'ın temel emirleri çerçevesinde güzel ahlak üzere yaşamakla elde edilebilecek, haramlardan katiyen ictinab edilerek, kaçılarak elde edilebilecek önemli ahlaki bir özelliktir.
Kişinin işlemiş olduğu ayıplar, günahlar ve kusurlar kişiyle Allah arasındadır. Yani bir kul yaratılışı itibariyle nefis taşıyor olması sebebiyle hatalar yapabilir, günahlar işleyebilir. Allah'a karşı olan itaatinde, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet noktasında eksiklikler gösterebilir. Ama önemli olan bunun yaygınlaştırılmaması, bunun topluma herkesin uygulayabileceği şekilde reklam edilmemesi ve toplumun bütün fertlerini ilgilendirecek açıdan, ilgilendirmesi açısından o hayasızlığın, ahlaksızlığın reklam edilmeyerek insanlar tarafından uygulanmasının önünün kesilmesi haya olarak tarif edilmiştir. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bahsetmiş olduğumuz hususa vurgu yaparken bir hadis-i şeriflerinde aslında günah işleyen, günah işlemeye meyilli olarak yaratılan insanların hayasızlığı yaygınlaştırmama adına çok dikkat etmeleri gereken önemli bir hususa değinmiştir. Aslında okuyacağımız hadis-i şerif az önce okuduğumuz ayet-i kerimedeki o elim azaptan korunmak adına Müslümanların dikkat etmesi gereken hususlara vurgu yapmaktadır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. <clears throat> İşlemiş olduğu günahları açığa vuranlar dışında, tabire lütfen dikkat buyurun, İşlemiş olduğu günahları açığa vuranlar, anlatanlar, reklam edenler, tabiri caizse bundan utanmayanlar dışında, bunlar hariç, Allah Celle Celaluhu ümmetimin tamamını affetmiştir. Dikkat buyurun, hadisin baş kısmında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mutlak bir aftan bahsediyor. Kulların Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinin tamamının affından bahsediliyor. Ama bir şartla: işlediği günahı gizlemesi, toplumda yaygınlaştırmaması, reklam etmemesi, bununla övünmemesi, bundan pişmanlık duyması şartıyla. Hadis-i şerifin devamında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir adamın gece kötü bir iş yapıp Allah onu örttüğü halde sabahleyin kalkıp ben dün gece şöyle şöyle kötülükler yaptım, şöyle şöyle fuhşiyatla, hayasızlıkla meşgul oldum demesi aşikâra işlenmiş, alenen işlenmiş, ortalıkta işlenmiş günahlardandır. Ne dedi? Geceleyin bir adam günah işliyor. Halbuki Allah onu geceden sabaha kadar örtüyor, ortaya çıkarmıyor, rezil etmiyor onu. Fakat adam sabah kalkıyor, kendisi işlediği günahı anlatmaya, kendi kendini ortaya koymaya, o fuhşiyatı yaygınlaştırmaya başlıyor. İşte Efendimiz buyurdu ki, işte bu aşikare işlenmiş, apaçık işlenmiş, ortalıkta işlenmiş günahlardandır.
Oysa Efendimiz devam ediyor. Oysa o kişi Rabbi kendisinin kötülüğünü örttüğü halde bir gece geçirmişti. Kendisine bir fırsat verilmişti. Fakat o Allah'ın örttüğünü açarak sabahlamayı tercih etti buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbimiz Celle Celaluhu geceleyin işlenen günahın sabaha kadar örtülmesiyle aslında kuluna fırsat veriyor. Pişman olma, o günahın ortaya çıkmaması ve hiç işlememiş gibi tevbe ederek temizlenmesi konusunda o kula fırsat verdiği halde kul bunu Allah'ın kendisini ifşa etmemesine rağmen hayasızlığı yaygınlaştırma adına Efendimizin tabiriyle Allah'ın örttüğünü açmayı tercih ediyor. İşte hadisin baş kısmında affedilmeme sebebi de budur kıymetli kardeşlerim. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayayı tarif eden, hepinizin çokça okuduğu, bildiği bir hadis-i şeriflerinde haya ile iman bağlantısını kurmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, İman ile haya bütünlüğünü ifade edercesine haya imandan bir cüzdür. Zira iman 70 küsür fırkadır. En üstünü, imanın en üstünü La ilahe illallah demektir. İmanın en alt derecesi, yani imanın bir insanda ilk yaptırması gereken husus, yolda insanlara eziyet veren şeyleri yoldan kaldırmaktır. İmanın kişiyi ulaştırması gereken en zirve nokta, La ilahe illallah deyip ona göre yaşayabilmektir. Haya da imandandır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne demek haya imandandır? Yani imanını hayatına yansıtabilen bir Müslüman günah işlememe talimatına uygun hareket eder. Birincisi bu. Ama hasbelkader nefis taşıyor olması, şeytanın ihva ve vesveselerine maruz kalması nedeniyle günaha düşmüş ise, hata yapmış ise, suç işlemiş ise de onu derhal tevbeyle karşılar ve konumuzla alakalı olan kısmında da asla kimseye anlatıp yaygınlaşmaması için onun daha çok insana ulaşmasını temin etmek adına hareket etmez. Yani Hazreti Allah'ın Settar ismi gereği geceden sabaha, sabahtan geceye işlediği günahı Rabbimizin örttüğünün farkına varır ve işlediği günahtan kurtulmaya çalıştığı gibi asla aşikâre hale de dönüştürmez. Şunu bilmemiz gerekir. Hiçbir günah Allah'a gizli değildir. Hatta kişinin kalbinden geçirdikleri, zihninden geçirdikleri, dışarıya yansıtmadıkları bile Allah'ın ilmi dairesindedir. Bunda hiçbirimizin şüphesi yok. Buna iman ediyoruz. Fakat Rabbimiz Celle Celaluhu kulu ile kendi arasında kalan günahları affetme konusunda rahmetinin azabından daha fazla olduğunu beyan etmiş ve rahmeti sebakat ala gadabi hadisi kutsisi ile benim rahmetim gazabımı geçmiştir ifadesiyle insanlara müjde vermiş ve sanki Kullarımla aramda olan meseleleri biz kulumun tevbe etmesiyle kendi aramızda af ile karşılarız, kulumuzu affederiz diyerek kulu kendisiyle Allah arasındaki meseleleri gizli tutmaya teşvik etmiştir. Bir başka hususu da burada ifade edelim. Kul kendi işlediği günahı başkalarına anlatarak aslında günahın meşrulaşmasını, insanların kendi aklında olmayan, hiç o zamana kadar düşünmedikleri farklı bir günahla tanışmalarına vesile olduğu için, yani toplumun genel ahlakına zarar verdiği için Allah ile arasında olan günahı artık kullara zarar veren bir günaha dönüştürmüş, kul hakkına çevirmiş, dolayısıyla günahın üstüne günah ekleyerek işi içinden çıkılmaz bir hale dönüştürmüştür. İşte bu yüzden okumuş olduğumuz Nur suresinin 19. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu eğer işlediğimiz günahı yaygınlaştırırsak, topluma teşmil edersek, toplumun geneline duyulan, bilinen, yapılan hale getirirsek, o halde bizi elim bir azabın bekleyeceğini açıkça tehdid ile, vaid ile ifade etmiştir. Kıymetli kardeşlerim, içinde yaşadığımız toplumda özellikle teknolojik imkanların çokça arttığını düşünecek olursak, artık her türlü fuhşiyatın kolaylıkla ulaşılabildiği bir toplumda, bir dünyada yaşıyoruz tabiri caizse. Tabii ki teknolojik imkanlardan istifade edilmelidir. Teknoloji yok kabul edilmesi gereken ya da karşı çıktığımız bir gelişme değil. Ama kontrollü olunmadığı zaman artık kişinin her türlü fuhşiyatla çok rahat muhatap olabileceği bir dönemde olmamız, aslında bu tehdid ile yaşamamız bizim için oldukça zor bir zamanı gerekli kılmıştır. Bu nedenle özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin yaygın fuhşiyata karşı, her türlü fuhşiyatı kastederek söylüyoruz, her türlü hayasızlığı kastederek söylüyoruz. Yaygın fuhşiyata ulaşabilme imkanlarının en rahat olduğu dönemlerde, en rahat olduğu zamanlarda olmamız açısından söylüyoruz. Gençlerimizin ciddi manada kontrol ile korunması icap eder. Çünkü sadece kişinin günah işlemesiyle kalmıyor kontrolsüz meclisler, kontrolsüz zamanlar. Yani öyle bir ortam düşünün ki özellikle sanal dünyada, özellikle internet ortamında her şey alenen işleniyor. Her türlü fuhşiyata, her türlü hayasızlığa rastlamanız mümkün. Ve bunu yaparken artık bunun günahı kişiyle Allah arasında kalması diye bir şeyden de bahsetmemiz imkansız hale geliyor. Neden? Çünkü zaten tamamen kontrol dışı, kimin kim olduğu bilinmeyen sanal bir dünyada insanlar her türlü fuhşiyatla baş başa kalabiliyorlar. Öyleyse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın imandandır dediği hayayı korumak adına gençlerimize İffetsizliğin, ahlaki kurallara aykırı davranmanın kişiyi hayasızlığa götüreceğini defaatle uygulayarak ve anlatarak öğretmemiz icap eder. Şu unutulmamalıdır ve özellikle yetiştirdiğimiz nesillere öğretilmelidir ki, sanal ortamlarda efendim farklı isimler kullanarak kişi kendini gizlediğini zannedebilir. Yani kendi adını kullanmadığı için kimse nasıl olsa beni tanımıyor diye düşünebilir. Ama unutulmamalıdır ki Allah sanal alemin de Rabbidir. Ve orada kişinin kendini gizlediğini zannettiği anlarda ve alanlarda bile o kulun işlediği günahları, hataları ve hatta bu günahları umuma teşmil ettiğini, yani ayetin emrine aykırı davrandığını ve hayasızlığın yayılmasını temin ettiğini Hazreti Allah bilmektedir. Ve ayetin vaidiyle böyle bir ortamda, böyle bir hataya düşülmesi halinde de her ne kadar adımızı, ismimizi, rengimizi, efendim resmimizi gizlesek bile yine elim bir azaba sebep olacak önemli bir hatayı işlediğimizi unutmamalı, gençlerimize, nesillerimize de hatırlatmalıyız. Bu nedenle özellikle gençlerimizin meşguliyetlerine, gençlerimizin zamanlarını doğru meşguliyetlerle geçirmelerini temin etmeye, gençlerimizin olmazsa olmaz dediğimiz temel dini değerlerini doğru oturtmalarını sağlamaya gayret etmeliyiz. Ahlaki değerlerin sadece basit, toplumsal sıradan değerler olarak algılanmasından ziyade imanı ve ameli koruyan büyük bir zırh olduğunu nesillerimize öğretmemiz lazım. Yani sadece affınıza sığınarak söylüyorum, ahlakı sadece yere tükürmekten ya da çöpü yere atmaktan ibaret sıradan bir şeymiş gibi algılamak yerine amellerimizin nedeni olan imanımızı ve salih amellerimizi koruyan, bizi her türlü tehlikelere karşı gayri ahlaki, gayri nizami, gayri şer'i veya efendim Allah'ın rızasına aykırı her türlü davranıştan emin kılan önemli bir zırh olduğunu hem kendi nefsimize hem de gençlerimize öğretmemiz icap eder. Aksi halde hayasızlık yaygınlaştığı zaman elim bir azap onu yaygınlaştıranları beklemektedir. Bir başka husus kıymetli kardeşlerim, efendim toplumda hayasızlık yaygınlaştığı halde bizler fertler olarak buna dur diyemiyorsak, aman canım beni ne ilgilendirir, benim çocuklarım yapmıyor, benim ailem yapmıyor anlayışıyla yaklaşırsak, unutulmamalıdır ki toplumda yaygınlaşan hayasızlık döner dolaşır, eninde sonunda bizi de bulur. Dolayısıyla her halükarda düçar olacağımız gayri ahlaki bir durumla karşılaşmamak adına ferden kendi nefsimizde ve bakmakla yükümlü olduğumuz ailelerimizin şahsi amellerinde, fiillerinde hayasızlığın mevcut olmamasına ve bu hayasızlığın yaygınlaştırılmamasına elimizden geldiğince dikkat etmemiz gerekir.
Bugünkü Kur'ân'dan Öğütler programımızı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önemli bir vurgusuyla bitirmek ve aynı zamanda hayasızlığı yaygınlaştırmamak adına ne kadar önemli bir vurgu olduğunu da ifade ederek inşallah tamamlamak istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de geçen bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. İşlediği suçtan dolayı ya da günahtan dolayı kardeşini ayıplayan bir kimse o günahı kendisi de işlemedikçe ölmez buyuruyor. Yani diyelim ki ben bir günah işledim, bir suç işledim. Benim kardeşim de beni gördü ve bunu gezdiği yerde anlatıyor. İşte ben Muhammed Yusuf'u şöyle yaparken gördüm. O ne kadar büyük günah işledi, ne kadar ayıp, böyle bir suç işlenir mi? Sürekli beni tenkit etme adına belki işlenen günahın kötü olduğunu vurgulayarak anlatıyor ama farkında olmadan hayasızlığı yaygınlaştırıyor. Bakın bizim toplum olarak dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan birisi de budur. Gıybet, dedikodu gibi Allah'ın haram kılmış olduğu fiiller işlenirken her ne kadar işlenen o fiilin kötülüğünden bahsetsek de farkında olmadan bazı şeyler söylene söylene akıllar buna alışıyor, kulaklar buna alışıyor, gözler buna alışıyor, kalpler buna alışıyor. Dolayısıyla bunu yapmamamız için Efendimiz buyuruyor ki kardeşinin işlediği günahtan dolayı ayıplayan kimse o günahı işlemeden ölmez. Öyleyse bizler de kötülemek adına dahi olsa kardeşimizin günahını, suçunu, hatasını anlatmamak, toplumda duyulmamasını temin etmek ve gizli tutmakla memur olduğumuzu aklımızdan çıkarmamalıyız. Yüce Rabbimiz inşallah iffetimizi, hayamızı muhafaza edebilmeyi, şu dünyada iffet ve haya üzere yaşayıp huzur-u ilahiye de o iffet üzere, o haya üzere çıkabilmeyi bizlere nasip eylesin. Haya timsali Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimizin yolundan, izinden gidebilmeyi, kendi başımıza kaldığımız anlarda bile hayadan, iffetten uzak olmamayı bizlere nasip eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.